Selamünaleyküm arkadaşlar. Efsane Kuşçular kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşımın postalarına çıkıyorum ben bir haftadan beri. Bugün size posta eğitimini göstereceğim. Şimdi uçuracağım kuşları. Beni bekliyorlar. Uçum saatleri geldi. Ee, arkadaşım iş yoğunluğundan dolayı postalarına bakamıyor. Benden rica etti. Biz de tabii seviyoruz posta kuşunu. Şimdi birazdan çıkaracağım. Evet arkadaşlar, bir bölüm çıktı gitti. Şimdi tabii içinde acemiler de var. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bakın bir acemi yavru gitti. Evet. Bu da yavru arkadaşlar. Şeker yavru nerede? Burada. Evet arkadaşlar. Böyle. İnşallah şeker yavru bir yere gitmez. Geçi bu tek başına uçuyor. Şimdi böyle uçmuyor. Uzun sürecek bu biraz. Durdurayım ben videoyu. Evet arkadaş, ıslığa alıştırdık. Şimdi girişleri şurası. Şuradan göreceksiniz. Islık öttürüyoruz. Bunlar yem yediği zaman ıslık öttürüyoruz böyle. Islığa alıştılar. Islığı duydukları zaman yem. Bunun sebebi de yarıştan geldiklerinde ıslıkla indirmeleri. Bunlar yarıştan geldiğinde zor giriyorlar kümese. Saniyelerle şampiyonluğu kaçırabiliyorsun.
Şimdi arkadaşlar kısaca anlatayım. İşte bu giriş olan yere bir tablo koyuluyor. Ayaklarını bastıkları an ayaklarına bir klips gibi bir şey takılıyor. O klipsten onların hangi tarihte geldiği, hangi saatte geldiği, hangi dakikada girdiği saniyesi bile yazıyor. Yani saniyeler bile önemli. İşte bu tabloya şu an bizim makinemiz yok. Zaten yarış zamanı değil. Bakın ıslah nasıl geliyorlar. Ya ben postacılıktan pek anlamam. Biraz arkadaşlarımızın, diğer ustalaşmış arkadaşlarımızdan öğrendiklerimizi yapıyoruz. Tabi sakadan anlayan arkadaşlar da varsa burada bizim bir tor makinemiz var. Burada kendisi. Aşağıda papağanlarımız var. Şu an bir tane acemimiz var şu karşıda. Daha yeni yavru. Şekeri.
Evet arkadaşlar. Son posta kuşlarımız da giriyor içeri. Hadi bakayım. Hadi. Ver. Saka da bize kızıyor. Evet. İki tane kalmış dışarıda. Onlar da girer. Evet. Atladı aşağı. Gel. Evet. Son bir tane kaldı şekeri. O da geliyor. Evet. O da girdi içeri. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Yarışta tablo buraya koyuluyor. Bu biraz daha büyük olacak tabii. Burası giriş oluyor. Tablo ayaklarını koydukları an ayaklarındaki çipler çipleri okuyor. Oradan sisteme giriyor. Yemlerini yiyorlar. İlaçlı su koyduk. İyi seyirler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bundan sonraki posta videolarımız devam edecek.